Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fen Bilimleri kitabımızda bulunan hangisi yüzer, hangisi batar deneyimizi yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. Malzemelerimiz bir adet top, bir tane bilye, bir tane tıpa, ondan sonra bir çivi, bir tane kaşık, metal kaşık ve bir tane de buzumuz var. Evet, bunların hangilerinin yüzdüğünü, hangilerinin de battığına bakacağız. Evet arkadaşlar, o zaman deneyimize başlayalım. İlk olarak bununla başlayalım. Metal kaşığımız ile başlıyoruz. Metal kaşığı gördüğünüz gibi koyduğumda battı. Buzumuzla devam edelim. Erimesin buzumuz. Evet, gördüğünüz gibi buzumuz da batmadı, duruyor. Şimdi topumuzu deneyelim. Topumuzu da şöyle göstereyim. Topumuz da batmadı. Bilyemizi deniyoruz. Bilyemiz de batmadı.
Battı.
Çiv, ay pardon, battı. <laughs> Özür dilerim. Çivimiz battı. Ve son olarak tıpamız batmadı arkadaşlar.